Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ecrin. Yanımda Işıl yok. Işıl canlı derste arkadaşlar. Bugün karganın yemini arayacağız. Biliyorsunuz diğer videomuzda karganın yemine çok böyle işte çok güzel yerlere falan gitmiştik. Bugün karganın yemini arayacağız. Yani diğer videomda bulamamıştık. Videomuzda pardon. Ama bu videoda bulacağız kesinlikle. Niye bilmiyorum ama içimden öyle diyor. Evet, şimdi buralara bakıyorum. Direkt genellikle mutfak ve ıı, şeylerde oluyordu. Altlarda oluyordu. Evet. Aa, bakın buldum. <laughs> Oha, ne ara buldu. Dolaptaymış. Bizi kaç saat, diğer videoda kaç saat bizi bunu aradık. Dolapta bulduk. Neyse. Bir dakika, kargaya nereden gidiliyordu? Evet. Bir an karganın yerine karıştırdım. Neyse hemen gidelim. Ay çok heyecanlandım. Acaba anahtar mı olacak yoksa pense mi? Hemencik bakalım. Buradan gidelim arkadaşlar. Şurada bir şey buldum. Hı. Evet. Şurayı açalım. Aa! Neyse verelim artık. Sana vereceğim. Mal ver. Niye veremiyorum? Al sana. Ye. Yesene. Niye yemiyor? Ben yediremiyorum, bir dakika. Al işte. Yavrucuk alsana. Arkadaşlar veremiyorum. Ya yesene işte. Gebereceksin şimdi. Hey, bunu bir yere atacağız. O hemencik çıkması gerek. O çıkınca bana öyle demişti Işıl. Şöyle aç şunu. Aha. Kapıyı da örtelim. Ya. Çıksana. Al, al sana bombe. İyi. Arkadaşlar karganın yemini buldum ama çıkaramıyorum. Bunu nasıl çıkaracağım? Ya çıksana çocuk. Şu. Ver lan şunu. Al. <laughs> Arkadaşlar karganın yemini bulduk ve veremiyoruz. Nasıl vereceğim ben bunu? Aa, böyleymiş. Heh. Heh. Böyleymiş. Allah beni ısırma. Evet arkadaşlar, burada kabı varmış, öyle alıyormuşuz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi karganın yemini bulduk. Ama işte kötü bir şey çıktı yani elimizde. Ben buna ne yapabilirim ki en fazla? Böyle anahtar falan oluyordu, oluyordu eskiden. Evet arkadaşlar, karganın yemini de verdik. Ee, bugünkü videomuz bu kadar da görüşmek üzere.